Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün renkli renkli arabalarımız var. Ama ama gördüğünüz gibi bugün limuzinlerimiz var. Tofaş limuzinler çok güzel gözüküyor. Bunları bugün ayrıntılı teste sokacağız. Çok istemiştiniz ve bugün Tofaş limuzinler ayrıntılı teste giriyor. Renkli renkli. Gördüğünüz gibi mor renkte var. Arabanın içi falan çok güzel gözüküyor. Upuzun gördüğünüz gibi. Arkaya elli kişi bile binebilirsiniz bunun da çok güzel gözüküyor. Ve burada yeşil renkteki Tofaş limuzinimizi görüyorsunuz. Burada kırmızı rengi var. Çok güzel duruyor. Sarı renk gene çok güzel. Tam taksi yapılır değil mi? <laughs> Burada gri rengi var. Ve burada ise mavi renkteki Tofaş limuzinimiz hazır bizleri bekliyor. Bugün ayrıntılı teste çıkacağız. Hızına bakacağız, driftine bakacağız, suda performans, dağ, dağa tırmanma, hasar, her şeyine bakacağız. Şimdi ilk olarak örümcekle başlayacağız. Örümcek bugün kırmızı limuzinimizi, Tofaş limuzinimizi suda performans testine sokacak. Araç büyük olduğu için bakalım arabanın performansı nasıl olacak suyun içinde merak ediyorum açıkçası. Yani ee, dayanıklı olabilecek mi? Motoru hemen durabilecek mi? Durmayacak mı? Bayağı bir merak ediyorum. Göreceğiz tabii ki. Şu an için sulu bölgeye doğru gidiyoruz. Gölümüzün kenarından arabamızı şöyle güzel bir suda performans testine sokalım. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Örümcek dostum. Hadi bakalım. Abi ilk giriş başladı. Güzel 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 güzel. Sakin sakin sakin. Buradan çıktım. Hiçbir problem yok. Devam ediyor şu an için. Buradan tekrardan geçti. Çok iyi gidiyor. Gerçekten çok güzel gidiyor diyebilirim. Suda performans testi oldukça başarılı gidiyor arkadaşlar. Dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçti. Dikkat etmesi lazım. Aman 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 sakin. Buradan da geçti. Çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor. Hiçbir problem yok diyebilirim sizlere şu an için. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçti. Aman abi çok da taşlık bölge var burada ya. Çok fazla şey olmuyor. Rahat edilmiyor. Yine geçti. Çok iyisin. Tekrardan devam. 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 Abi çok iyi gidiyor. <laughs> Felaket gitti. Biraz daha girsin ama performansına bayıldım diyebilirim. Gerçekten çok güzel gidiyor. Performans çok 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 iyi. Gerçekten çok çok iyi. Gördüğünüz gibi. Mükemmel arkadaşlar. Suda performans testi çok güzel gidiyor kırmızı limuzinimiz için. Biraz daha ilerlese hani madem böyle yapıyoruz. Hoşumuza gitti. Suda performans testi ve kırmızı Tofaş limuzin gerçekten bu işi güzel yapıyor. Abi baksanıza. Araba suyun içinde kalmıyor resmen. O kadar iyi, o kadar güçlü ki suyun içinde kalmak bilmiyor. Bakın abi çok güzel gidiyor. Sakin. Buradan geçişler oldukça iyi. Bakın burada kalır ama. Abi burada kalırsın. Keşke girmeseydin. Aman. Aman. Abi buradan çıkabilecek mi Tofaş limuzin?
Vallahi çıkıyor ama buraya girme. Orada kalır. Orada kalır. <laughs> Evet kalır yani. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok ama çok iyi bir performans. Çok çok iyi bir performans gösterdi. Gerçekten başarılıydı. Kırmızı Tofaş'ı bayağı bir beğendim. Şimdi yeşil Tofaş limuzinimizi izleyeceğiz. Batman kullanacak bu arabayı. Çok güzel bir araç. Bununla bugün ne yapmak istersin Batman dostum? Örümcek abi, hızına bakalım mı bu arabanın? Merak ettim bayağı, biliyor musun? Çok hızlı diyorlar bu arabaya. Tofaş limuzin çok hızlıdır bence de. Tamam olur. Bugün o zaman yeşil Tofaş limuzinimizi ne yapalım, bir hız testine sokalım. İster misiniz? Hadi bakalım. Ne tarafa? Sağa dön. Aynen sağa dön dostum ve başladık. Yeşil Tofaş limuzin geliyor. Bugün renkli Tofaş limuzinlerimiz ayrıntılı teste giriyor. Gerçekten çok güzel arabalar var. Kırmızıyı bayağı bir beğendim. Suda performansı çok iyiydi. Yalnız abi bu nasıl hızlı gidiyor böyle? Turbo mu taktınız buna? Abi şuna gidişe bakın. Oo, fena gidiyor. Acayip hızlı gidiyor yalnız. Çok hızlı gidiyor hem de. Dikkat et. Viraj var. Viraj var. Yavaş yavaş yavaş. Abi virajı bile o kadar iyi aldı ki. Gerçekten helal olsun. Yeşil Tofaş limuzin muhteşem bir araba. Gerçekten muhteşem bir araba. Yalnız çok hızlı girdi bu sefer. Aman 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 aman. Dur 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 dur. Abi ne yapıyorsun? Allah Allah. <laughs> Çok iyi. Tamam, daha fazla daha fazla hıza gerek yok. Arabayı mahvetmeden. Yeşil Tofaş limuzini çok ama çok beğendim. Gerçekten hızı bayağı bir iyiymiş ve puanımı da vereceğim arkadaşlar sizlere. Yani daha doğrusu Tofaş limuzine şu an puanım çok iyi gidiyor. Recep abi izleyeceğiz. Recep abi güzel bir test bekliyorum Recep abiden. Recep abi ne yapacaksın? Lan öyle bir trafik testi yapayım ya. Vallahi canım çok istiyor. Trafiğin arasında gideyim bile, bir sağa gideyim bir sola gideyim. Ama olur Recep abi, en güzel testlerimizden bir tanesi trafik testi. Sola doğru dönüş ve şimdi trafik başladı abi. Arabaların arasından hızlı bir şekilde sağa sola sağa sola hızlı bir şekilde geçecek ve arabanın kontrollerine bakacağız. Araba yoldan çıkıyor mu? Direksiyon hakimiyetini Recep abi kaybediyor mu? Buna bakacağız. Şu an için bu bölge biraz daha köy yolu olduğu için az araba var ama birazdan caddeye çıkacağız. Otobana çıkacağız. Orada bayağı bir kalabalık olacak. İyi geçti aradan. Abi iyi geçti. Vallahi iyi geçti. Aman aman aman, sakin sakin sakin. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Buradan geçiş çok güzel. Abi araç büyük ve uzun bir araç. Yani çarpacak diye korkuyorum. Çok iyi geçti. Dikkat, araba niye bekliyor yolun ortasında? Tamam, sakin sakin sakin. <laughs> Çok kaydırdık. Devam et. Jeep geliyor. Devam et, devam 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 devam, güzel. Şu an için daha kalabalık bir yola çıktık arkadaşlar. Burada arabanın trafik testi daha böyle güzel olacağını düşünebilirim. Söyleyebilirim sizlere. Şu an başladı Recep abi. Evet. Sağ sol yapmaya başladı. Bakalım nasıl olacak abi, çok merak ediyorum gerçekten. Çok merak ediyorum. Bakalım göreceğiz tabi. Şimdi dikkat etmesi lazım. Buradan geçti. Güzel. Devam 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 devam. Baba sakin Recep abi. Aman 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 abi. Güzel. Allah, oraya girme.
Girme oraya. Oo, iyi geçti. Yalnız ben olsam hala hayatta yapamazdım onu. Çok tehlikeli hareketler yapıyor şu an için. Arabanın test edilmesi için bu şart. Şu anda da görüyorsun, sağ tarafa girecek kesin. Girmedi, hayret. En sağa girer sandım ama girmedi valla. Ama şu an şöyle söyleyeyim. Tofaş, mor Tofaş limuzinimiz gerçekten çok güzel gidiyor. Performansına bayıldım bugün. Yani suda performans çok iyiydi. Hız testi çok iyiydi. Trafik testi gerçekten çok güzel gidiyor. Araba hiç yoldan çıkmıyor. Çok başarılı. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok başarılı. Görüyorsunuz. Aman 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 abi, sakin. Sakin. Aradan girdi. Uf, güzel geçti. Güzel geçti. Güzel geçti. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçiş. Allah abi nasıl kaydırıyor öyle. <laughs> Dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Sakin olması lazım. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Buradan geçişler oldukça iyi. Hiç sıkıntı yok diyebilirim sizlere. Mor Tofaş limuzinimiz. Oo tamam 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 vurduk. Abi vurduk vurduk. Bence daha fazla. Aman aman adamı da kaza yaptırdık. Daha fazla oyalanmayalım. Recep abi gerçekten çok güzeldi bugün Mor Tofaş limuzinle trafik testinde. Ben bayağı bir beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Şimdi Demir Adam'la devam edelim. Demir Adam'la bugün arkadaşlar farklı bir test yapalım. Daha doğrusu yapmış, yapmışızdır muhtemelen. Dağa tırmanma yapalım. Yani bu arabanın dağa tırmanması nasıl? Şu karşıdaki büyük dağımızı hatırlıyorsunuzdur. Oraya gidelim. Dağımıza bir tırmanmaya çalışalım. Bakalım şimdi Tofaş limuzin sarı rengiyle bugün neler yapacak? Arabanın performansına güveniyorum arkadaşlar. Yani biraz önce gördünüz. Abi baksanıza sanki dört çarpı dört gibi çıkıyor. Yani hiç ama hiç zorlanmıyor gördüğünüz gibi. En ufak problem yok. En ufak zorlanma yok gördüğünüz gibi. Bakın çok rahat bir şekilde abi tırmanıyor. Sorunsuz, hiçbir zorlanma belirtisi yok. Arabanın performansı gerçekten çok güzel. Onu söylemeliyim sizlere. Bakın görüyorsunuz. Dikkat etmesi lazım sadece. Tek şey dikkatli olması lazım. Aman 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 abi iyi çıktı. İyi çıktı. Çok güzel gidiyor şu ana kadar Tofaş limuzin sarı rengiyle. Gerçekten efsane bir performans gösteriyor. Bakalım devamında nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Şu an devam ediyor. Dikkat etmesi lazım. Sağa doğru çık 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 çık. Abi hiç zorlanmıyor ki. Bugün gerçekten Tofaş limuzinler muhteşem iş çıkartıyorlar. İyi bir puan vereceğim yani, onu söyleyeyim yani. Çok iyi bir puanım gelecek benim Tofaş limuzinlere. Sizler de puanınızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Şu an abi bir de drift yapıyor adama bakın siz. Sağdan gideceksin, oradan gidiş yok. <laughs> Kalırdık vallahi. Dikkat etmesi lazım. Ama şöyle söyleyeyim, sanki böyle jiple çıkıyormuş gibi rahat çıkıyor. Farkında mısınız? Hiç zorlanmıyor hem de. Hiç ama hiç zorlanmıyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Ha, burası birazcık e, dar bir dönüşümüz vardı. Dur geri gel. Tamam şimdi tekrardan. Aman arka taraf patiye gitti. Pati çekiyor arka taraf. Abi kalacağız mı?
Ve kalır mı ya bu Tofaş limuzin? Muhteşem ya. Gerçekten muhteşem. Hiç kalır mı arkadaşlar? İnanılmaz iyi çıkıyor. Neredeyse dağın zirvesine çıkmak üzereyiz. Sarı Tofaş limuzin mükemmel ötesi bir performans. Gerçekten hakkını veriyor. Çok iyi çıkıyor dağımıza. Hiç zorlanmıyor, etmiyor. Sadece demin birazcık zorlanma oldu. Onun dışında hiçbir sorun yok. Yalnız yolda insanlar gidiyor. Onları rahatsız etmeyelim. Bence burada bitirelim. Daha fazla gitmeyelim. Zaten dağın zirvesine kadar çıktık. Harika bir test geldi. Gerçekten harikaydı. Şimdi Baldi'ye bakacağız. Ne yapalım? Drift testimiz var. Bir de hasar testimiz var Baldi. Hem, hem, ya hasarına bakalım bu arabanın. Allah Allah, ne yapacağız drifti mirifti. Tamam hadi öyle olsun. Hasar testi yapalım. Baldi ile şimdi dağımıza çıkıp aşağı doğru yuvarlanalım. Hadi bakalım Baldi, başlıyoruz abi. Sol taraftan atlayacaksın Baldi, haberin olsun. Şimdi başladık. Aman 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 aman, sakin. Sakin. Şu an devam ediyor. Allah gitti bir taraf. Bir taraf koptu. Nereye koptu? Bir bagaj mı koptu? Çamurluk mu koptu? Araba felaket gidiyor. Yalnız o kadar zıplamaya çarpmaya arabanın hasarı çok az. Farkında mısınız? Arabanın hasarı gerçekten aman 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 gerçekten çok az. Gerçekten çok az. Oo, arka taraftan felaket bir hasar geldi diyebilirim sizlere. Mükemmel gidiyor şu an için Tofaş limuzin. Bir atlayış geldi. Abi bakın size şöyle söyleyeyim. Başka bir araba olsa bu kadar çarpmaya, hasara arabanın şu an hiçbir tarafı sağlam kalmazdı. Ama bunda gerçekten bayağı sağlam. Ön tarafta hasar var görüyorsunuz ama yani arabaya şöyle baktığımızda arka tarafta da bayağı bir hasar var görüyorsunuz. Ama genel anlamda araba bayağı bir sağlam kaldı. Çünkü dağdan aşağı atladık resmen. Ona rağmen bir sıkıntı yok. Çok fazla. Mükemmel bir performanstı. Son olarak kaptanı izleyeceğiz. Kaptan bugün drift testi yapacak arkadaşlar. Çok fazla uzağa gitmeyeceğiz. Sadece bu mahallede yapacağız. Bu kasabada, köyde artık ne derseniz. Ee, güzel driftler deneyeceğiz. Bakalım kaptan bugün neler yapacak. Kaptan dostum hadi bakalım. Allah Allah Allah, drifte bakın siz. Çok iyi başlamadı mı? Abi kocaman arabayla nasıl drift yapıyor bu adam böyle? Çok güzel gidiyor şu ana kadar gördüğünüz gibi. Drift testi bayağı bir başarılı olacak gibi hissediyorum yani. Görünüş o yani. Bayağı bir iyi gidiyor. Baksanıza. Resmen drift'i bozmadan döndü. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Dikkat etmesi lazım. Sol tarafa mı? Sol. Dön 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 dön. Aman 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 aman. Ağacı vurduk. <laughs> Çok güzel kaydırıyor yalnız. Abi efsane bir drift geliyor. Son zamanlarda gördüğüm en iyi driftlerden bir tanesini izliyoruz şu an için. Gri Tofaş limuzin ile. Gerçekten çok başarılı. Buradan sola dönelim. Çok fazla gitme. Kaptan sol. Sol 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 dön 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 dön. Abi baksanıza. İnanılmaz iyisin. Çok iyi bir test. Gerçekten drift testimiz çok güzel gidiyor şu ana kadar. Ben bayağı bir beğendim diyebilirim. Sorunsuz bir drift yapıyor. Gerçekten helal olsun kaptana. Görüyorsunuz abi. Çok güzel. Sorun yok. Dikkat. Oo, birazcık çarptık. <laughs> Birazcık çarptık. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş testimizi bitireceğiz. Ben de puanımı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Kaç puan versem diye. Acaba kaç versek?
O biraz daha kaydırsın. Ben de puan düşüneyim bu arada. Yani testlere düşünüyorum. Hız testi çok iyiydi. Hasarı çok iyiydi. Trafik testinde çok başarılıydı. Aynen buraya park et. Burada bitirelim. Bütün testler çok iyiydi arkadaşlar. Ben bu arabaya, Tofaş limuzinlere on üzerinden on puan veriyorum. Evet, uzun zamandır on puan vermemiştim. Bugün Tofaş limuzinler benden on puanı hak etti. İyi bir puan, iyi bir testi. Gerçekten tebrik etmek lazım. Sizin puanınız kaçtı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.